Diğer bir soru kardeşler. Selamun aleyküm hocam, aleyküm selam. Eşimize dışarı ortamında ismiyle hitap etmekte bir beis var mıdır? Kardeşler, yani bayanların isimlerini zikretmemek asıldır, esastır. Bunu nereden anlıyoruz? Kur'an'dan anlıyoruz. Kur'an-ı Kerim kardeşler, baştan sona kadar okuduğumuzda birçok bayandan bahsetmiş. Birçok bayan kıssasından bahsetmiş. Birçok bayan olayını ele almış. Ama hiçbir olayda bayanların ismini zikretmemiş. Ve iz kulna li Adem. Biz Adem'e dedik ki ya Ademu uskun ente ve zevcuke. Ey Adem, sen ve zevcen uskun ente ve zevcukel cenne, sen ve zevcen cennete oturun. Ve kula minha ragaden haythu şi'tuma. Dilediğiniz kadar oradan yiyin için. Zekeriya'dan bahsetmiş. Ve aslahna lehu zevce. Biz ona zevcesini ıslah ettik. İbrahim'den bahsetmiş, hanımından bahsetmiş, Hacer'den bahsetmiş, Sare'den bahsetmiş, meleklerin eve gelişinden, Sare'nin gülüşünden bahsetmiş ve konuşmasından bahsetmiş ama ismine değinmemiş. Nuh Aleyhisselam'dan bahsetmiş, hanımından bahsetmiş, Lut'tan bahsetmiş, hanımından ama isminden bahsetmemiş. Allah Azze ve Celle ve daraballahu meselen lillezine keferu imra'ate Nuhin ve imra'ate Lut. Allah kafirlere Nuh ve Lut'un kadınını misal verir ama isimlerine değinmemiş. Allah Azze ve Celle ve daraballahu meselen lillezine amenu imra'ate Firavun ismine değinmemiş. Bu şekilde kardeşler Allah Azze ve Celle Ebu Leheb'in hanımına değinmiş, ismine değinmemiş. Ve imra'atuhu hammaletel hatab. Onun karısı cehennemde odun taşıyandır ama ismine değinmemiş. İslam uleması Kur'an'ın bu menhecine, usulüne bakmış. Asıl olan kadınların isimlerini gizlemektir ve isimlerini yani meclislerde, toplumlarda zikredip iyi veya kötü, iyi meselelerde bazı konularda zikredip fitneye ve şehvete sebebiyet olmama, kötü bir şeyse kadını rencide etmeme adına isimlerinin zikredilmemesi esastır. Ama lazım olursa, gerekirse bazen ismine vurgu yapılabilir. Mesela Kur'an'da ismi anılan bir bayan Meryem aleyhisselam. Allah azze ve celle ve Meryem ibnete İmran elleti ahsanat farcaha فنفخنا فيها من روحنا وصدقت Rabbiha ve kutubihi ve kânet mine's-sâdikîn ve kânet minel kânitin. Bu şekilde Allah Azze ve Celle Meryem Aleyhisselam'ın ismine değinmiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fitne olduğu vakit aleyhissalatu vesselam itikafta olduğu bir yerdeyken onun zevcesi olan Safiye binti Huyey radıyallahu anha o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret ettiğinde geri evine döndüğünde iki zat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i Safiye'yi gördüğünde gecenin karanlığında ala rislikuma innaha Safiye, innaha Safiye binti Huyey, yerinizde durun. O sizin anneniz Safiye binti Huyey'dir. Onlar dedi Subhanallah ya Resulallah. Yani senden de şüphe edeceğimizi mi zannettin? Peygamber aleyhissalatu vesselam şeytan inne şeytanı yecri mecrad dem, şeytan insanoğlunun vücudunun içinde kanın gezdiği gibi gezer dedi. Aleyhissalatu vesselam orada fitneyi gidermek için innaha Safiye veyahut da bazen sorular sorulmuş, özel sorular. Mesela Amr bin el-As radıyallahu anhu Zat-ı Selasil kıssasında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu ordunun, karargahın başkanı, emiri yapmıştı. O da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin en çok onu sevdiğini düşündüğü için bunu yaptığını zannetti. Yani Ebu Bekir var, Ömer var, o gibi zatlar var. Ama emirlik Amr bin el-As'a verilmiş. Zat-ı Selasil'den sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. En çok insanlardan kimi seviyorsun? Eyyün nasi ehabbe ileyk. İnsanlardan sana en sevimli olan kimdir? Kal Aişe. Dedi ki Ayşe en çok seviyorum. Ve minel rical Ebuha, babasını seviyorum dedi. Sonra thumma Ömer dedi. Sonra devam etti. Demek ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sevdiğinden dolayı ona emirlik vermemiş. Peygamber birine emirlik vermişse ona hikmetinden dolayı o meydanda onun olması gerektiğine inandığı için vermiş. Emirlik vermek sevgiyi gerektirmez. Bu şekilde bazı yerlerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de zevcelerin isimlerine değinmiş. Eğer biri zevcesinin ismine bir olay, bir şahitlik ve isim vermeyi gereken bir durum olursa verebilirler, bese sorun yok. Ama genel olarak kişilerin, yani kadınların isimlerini meclislerde zikretmemesi esastır, asıldır. Ahlak ve edep bunu gerektirir. Vallahu a'la ve a'lem.